Arkadaşlar merhabalar. Geçen hafta sizlerle Türkiye'nin iklim elemanlarından e, özellikle nemlilik ve yağış konusunda kalmıştık hatırlıyorsanız. Burada kısaca bilgilerimizi şöyle tekrardan bir hatırlayalım. Ülkemizde kıyı bölgelerde yağış miktarı veya yağış oranı daha fazladır. Çünkü nemlilik oldukça yüksektir bu bölgelerimizde diye sizlere ifade etmiştik. Bu anlamda arkadaşlar e, bu bilgileri tekrar tekrar kısa kısa lütfen hatırlayın her ders öncesinde. Buna bağlı olarak, nemliğe bağlı olarak sıcaklık da kıyı bölgelerimizde yıllık ve günlük olarak birazcık daha fark olarak daha azdır. İç kesimlerde ise daha fazladır diye söylemiştik. Türkiye'nin en fazla yağışlı olan alanlarını tek tek haritada göstermiştik hatırlıyorsanız. Buraları tekrardan e, bilmenizi istiyorum arkadaşlar. En fazla yağış alan yerler Doğu Karadeniz, Batı Karadeniz, Yıldız Dağlar, denize bakan yamaçlar, Menteşe Dağlık Bölgesi, Antalya çevresi, Hakkari çevresi iken en az yağış alan yerler ise Tuz Gölü ve çevresi, Konya, Karapınar, Iğdır Ovası ve Güneydoğu Anadolu bölgesidir diye ifade etmiştik. Şimdi Türkiye haritası üzerinde buralara tek tek tekrardan bakacağız. Arkadaşlar yağışın en fazla olduğu, bin dört yüz milimetreden fazla olduğu yerler lütfen unutmayın gençler. Burası Rize. Yani Doğu Karadeniz bölgesi veya Doğu Karadeniz bölümü diye ifade edebiliriz. Ee, burada Rize var, şu tam mouse'un olduğu yerde önemlidir. Daha sonra gelense Doğu Karadeniz'in geneli yine arkadaşlar e, Orta Toroslar diye ifade edebileceğimiz, pardon Batı Toroslar diye ifade edebileceğimiz bölgemiz. Antalya'nın hemen arkadaşlar kuzey kesimlerindeki alanlar. Sonra yavaş yavaş artık e, kıyı bölgelerimizden e, iç bölgelerimize doğru yağış miktarı e, azalarak devam ediyor dedik. En az yağış alan yerler Iğdır Ovası dedik arkadaşlar. E, Tuz Gölü ve çevresi dedik. Şurası Karapınar oluyor gençler. Güneydoğu Anadolu bölgesi hakeza, özellikle e, Urfa arası arkadaşlar. Bu bölgeler oldukça az yağış alır dedik. Enteresan çok yağış alan yerlerden bir tanesi e, burada Yıldız Dağları bölümü var dedik. Menteşe bölümü var dedik. Buralarda yine geçen dersimizde haritamızda göstermiştik zaten. Ülkemizde özellikle arkadaşlar e, bölgeler ve yöreler arasında yağış miktarı bakımından ciddi bir farklılık var. E, yani yağışın mevsimlere göre dağılışında da ciddi farklılık vardır. E, bu anlamda gençler yağışın mevsim içerisindeki dağılışının genel anlamdaki ifadesine biz yağış rejimi diyeceğiz, tamam mı? Yani işte yağış en fazla ilkbahar döneminde, ilkbahar işte yaz döneminde, kış döneminde dediğimiz olay yağış rejimiyle alakalıdır. Ee, yağış rejimi gençler e, bazı bölgelerimizde oldukça e, düzenliyken bazı bölgelerimizde e, ve gen, genelinde, ülkemizin genelinde arkadaşlar düzensizdir. Aynı zamanda da yaz kuraklığı ülkemizde özellikle hemen hemen her bölgemizde Doğu Karadeniz bölümü dışında ve e, Kuzeydoğu Anadolu bölgesinin dışında Hemen hemen her bölgede görülür. Şimdi e, burada tek tek iklimlerden kısa kısa bölgedeki dağılıştaki yağış anlamında iklim değil mi de yağış anlamında bölgesel farklılıklardan bahsedeceğiz. Karadeniz'in yağış rejimi aslında dört mevsim yağışlı ama yani burada düzenli dediğimiz yağış rejiminden bahsediyoruz. dört mevsim yağışlı ama en fazla sonbaharda, en azsa ilkbaharda yağış düşüyor arkadaşlar. Ee, genelde görülen yağış türleri ise cephe yağışları, orografik yağışlar dediğimiz yağış türleridir. Akdeniz yağış rejimi ise gençler en fazla kış mevsiminde yağış, yağışını alır, ılıman bir iklime sahiptir. Ee, en azsa yaz mevsiminde alır. Cephe yağışları dediğimiz e, Anadolu coğrafyasının karakteristik yağışını alır arkadaşlar. E, biliyorsunuz bunu da daha önce söylemiştik, frontal yağışlar diye. E, düzensiz bir yağış rejimi vardır arkadaşlar. İşte yazın fazla, kışın e, az, pardon kışın fazla, yazın az olduğu için düzensiz yağış rejimine sahiptir diyeceğiz. E, kırsal bölgelerin yağış rejiminden Orta Anadolu'da arkadaşlar en fazla yağış ilkbahar mevsiminde e, görülür. Bizim bulunmuş olduğumuz bölgeden bahsediyor gençler. En az yağış, ya, e, en az yağış ise yaz mevsiminde görülür. Yükselim yağışlar dediğimiz konveksiyonel yağışlardır tür olarak ve düzensiz bir, özür diliyorum arkadaşlar, düzensiz bir rejime sahiptir. Marmara yağış rejimi ise arkadaşlar kışın ve sonbaharın en fazla yağış alır ve en az da yağış da yaz mevsiminde alır arkadaşlar. Hem yamaç hem de cephe yağışları. Yıldız Dağları bölümünde cephe yağışları, şey yamaç yağışları, iç bölgelerde ise cephe yağışları e, vardır. Kısmen düzenlidir arkadaşlar. Dediğimiz gibi yamaç ve cephe yağışları alan, yani karma bir e, yağış oluşum, hakim yağış oluşum şekli olan bölgede e, iklimler de e, karmadır arkadaşlar. Onu belirteceğiz sonrasında. Karasal bölge e, yağış rejimi Kuzeydoğu Anadolu bölgesinden bahsediyor. Erzurum, Kars, Ardahan'dan en fazla yazın yağış alır. En az kışın yağış alır arkadaşlar. Yükselim yağışıdır ve düzensiz bir rejime sahiptir. Şimdi bu yağış rejimleri dediğimiz olay. Arkadaşlar Kuzeydoğu Anadolu bölgesi mesela. Kuzeydoğu Anadolu bölgesi Erzurum, Kars, Ardahan'ın olduğu yere bahsediyor bize, tamam mı? Bu bölge e, kışın yağış almıyor değil. Kışın yağış alıyor ama hangi yağış alıyor arkadaşlar kışın? Kışın ne yağıyor burada? Kışın burada kar yağıyor arkadaşlar. Bizim buradaki bahsetmiş olduğumuz yağış rejimi tamamen yağmur şeklindeki yağış rejimidir. Lütfen bunu unutmuyorsunuz, tamam mı? Bu bölgeleri arkadaşlar haritamızda sizlerle tek tek zaten paylaşmıştık. İklimlerde de anlatacağız. Ülkemizde don olayına baktığım zaman gençler, don dediğimiz olay sıfır, sıcaklığın sıfır santigrat derecenin altına düşmesini e, ifade eder. E, don olayının en fazla olduğu yerler arkadaşlar karasal iklimin etkili olduğu alanlardır. Buralar genelde gençler e, ülkemizde Erzurum, Kars ve e, bunun çevresi olarak karşımıza çıkar. Çünkü burada e, hem e, yeryüzü şekilleri oldukça engebeli, çok yüksek arkadaşlar. E, deniz etkisinde çok kapalı ve e, bunlara bağlı olarak e, donlu, karla kaplı gün sayısı çok fazladır arkadaşlar burada, tamam mı? Yani nemliliğin az olması, denizden uzak olması, yükseltisinin fazla olması bu olayı birazcık da arkadaşlar daha fazla yaşanmasına sebebiyet vermiştir diyeceğiz. Ülkemizde en az yaşanılan yerler ise arkadaşlar Akdeniz ve Ege kıyılarıdır. Bunun sebebi de gençler enlem ve deniz etkisinden kaynaklıdır diyeceğiz. Tamam mı? Evet. Arkadaşlar Marmara ve Karadeniz kıyı kesimlerinde de deniz yelinin etkisinden dolayı don olayının etkisi çok fazla yoktur. Şöyle söyleyelim o zaman. Ülkemizde en az yaşandığı yerler Akdeniz, Ege kıyıları, yine Marmara ve Karadeniz'in kıyı kesimleri. Yani nemliliğin olduğu yerler. Ama en fazla yaşandığı yerler ise arkadaşlar Erzurum, Kars çevresidir diyeceğiz. Don olayı hayatımızın birçok yönde etkilidir arkadaşlar. Özellikle ulaşımı, tarımı, hayvancılığı e, hepsini etkiler. Yani sosyal hayatı tamamen etkiler. E, insan yaşamı üzerindeki olumsuz etkileri oldukça fazladır. E, bazen e, mevsim dışında, yani kış mevsiminde don olayını gözleriz ama genelde arkadaşlar mevsim dışında özellikle ilkbahar gibi dönemlerde görülen don olayları maalesef tarımsal üretim anlamında ciddi zararlara sebebiyet verir. Mesela şu anda işte biz de ufak tefek çiftçilik yapıyor babamgil falan. Ve işte Ekim dönemi arkadaşlar ne ekiyorlar? E, pancardır, mısırdır, ayçiçeğidir. Bunların toprakta tam böyle çimlenme evresinde şu birkaç gündür mesela hava, yani Nisan'ın işte e, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki bu dönemlerinde normalde bahar havası e, birazcık daha sıcaklığın artması beklenirken hava bir anda soğumaya doğru yön tuttu. İşte bu e, yön tutuş arkadaşlar yeni ekilmiş olan bu mahsullerin maalesef e, donmasına sebebiyet veriyor ve tarımsal verimliliği de azaltıyor diyeceğiz. Evet. Ülkemizde sis olayına baktığımız zaman arkadaşlar havanın e, özellikle nemli havanın soğuk olduğu e, yüzey bölgelerine temas etmesiyle birlikte sis dediğimiz olay meydana geliyor. Yani burada daha önce de anlatmıştık. Soğuk zemin, e, sıcak hava veya nemli hava karşılaşmasıyla sis oluşur diye söylemiştik. Ülkemizin e, özellikle arkadaşlar e, bulunmuş olduğu matematik konumu, yeryüzü şekilleri veya e, bölgesel çeşitliliği sis olayının yaşandığı yerlerde de ciddi bir farklılıkları karşımıza çıkarıyor. Yani bazı bazı bölgelerimizde çok fazla görülürken bazı bölgelerimizde çok az görülüyor arkadaşlar. Ee, ülkemizde sis olayının en fazla görüldüğü yerler ise genelde Karadeniz kıyılarıdır. E, biliyorsunuz arkadaşlar nemli hava çok fazla, zeminde genelde çok fazla sıfır santigrat derecenin altında olması da serin olduğu için bu bölgelerde görülür. En az yaşandığı yer ise arkadaşlar Güneydoğu Anadolu bölgesi ile Akdeniz kıyılarıdır. Bunun sebebi ise arkadaşlar enlem ve karasallıktır. Güneydoğu Anadolu bölgesinde yaşanan olmasının sebebi hem enlem hem karasallık. Akdeniz kıyısı ise enlemdir arkadaşlar. Unutmuyorsunuz sis olayının az yaşanmasının sebebi. Sis olayı arkadaşlar kara, deniz ve hava trafiğinin aksamasına, yine e, maalesef e, işte üzücü olaylarla, kazalar, uçak, uçak kazası, bazen arkadaşlar demir yolu e, kazalarına bile sebebiyet veriyor hemzemin geçitlerinde. Karayolu kazalarına, trafik kazalarına çok fazla e, Karşı karşıya kalmamıza sebebiyet veriyor. Ee, Sivas'ta günlük sıcaklık farkının fazla Samsun'dan az olmasının sebebini sormuş arkadaşlar. Bunun ikisinin e, farklı olmasının temel sebebi üzerindeki etkili olan faktör nedir diye sormuş. Sivas'la Samsun e, aynı enlemde değil. Sivas daha güneyde, Samsun daha kuzeyde. Ama e, sıcaklık farklarına baktığımız zaman Sivas'ta sıcaklık farkı çok farklı, fazlayken Samsun'da az. Bunun sebebi arkadaşlar atmosferdeki nem miktarı, yani Samsun'un özellikle arkadaşlar denize kıyısı olmasıyla alakalıdır diyeceğiz. Evet, ülkemizdeki arkadaşlar e, rüzgarların esiş yönleri: bir numaralı bölge Karayel bildiğiniz gibi arkadaşlar, iki numaralı bölge Yıldız, üç numaralı Poyraz, dört Samyeli, beş Kıble, altı Lodos. Hatırlıyorsanız kayıp sakal şeklinde bunları kodlamıştık. K, Y, P, S, K ve L olarak kodlamıştık. Bunları da lütfen unutmuyorsunuz. Yine e, yağış miktarı fazla olan bölgelerle az olan bölgeleri tek tek sayalım. bir numaralı bölge Yıldız Dağları bölümü. iki numaralı bölge arkadaşlar e, Menteşe bölümü diye ifade edebiliriz. Birazcık daha şu kuzey bölgelerine doğru çıktığımız zaman. üç numaralı bölge Antalya ve çevresi. altı numaralı alan Batı Karadeniz, Zonguldak, Karabük dolayları arkadaşlar. sekiz numaralı alan Doğu Karadeniz. Buralar en fazla yağış alan bölgelerden bazıları. Buraya Hakkari'yi de ekleyebiliriz. Bulunmuş olduğumuz şuraya arkadaşlar Hakkari'yi de yazabiliriz. En az yağış alan yerler dört arkadaşlar. Ee, Konya, Karapınar söyledik. beş Tuz Gölü ve çevresi dedik. yedi Güneydoğu Anadolu bölgesi, özellikle Urfa ve çevresi arkadaşlar, Harran Ovası. dokuz da Iğdır Ovası diye daha önce söylemiştik sizlerle. Evet arkadaşlar, ülkemizde görülen iklim tiplerine bakıyoruz şimdi. Ee, buradan başlayacağız inşallah. Ee, gördüğünüz gibi gençler, ülkemizde matematik ve göreceli konum özelliklerine bağlı olarak e, iklim çeşitliliği oldukça fazladır. Ee, haritada görmüş olduğunuz gibi de özellikle iklim tiplerinin gösterildiği haritada arkadaşlar e, genelde ülkemizde e, aynı şekilde biraz sonra göstereceğimiz e, haritada da hangi iklimlerin nerelerde dağılış gösterdiğini söyleyeceğiz. Mesela Karadeniz iklimi ta Marmara'da Yıldız Dağları'ndan başlıyor arkadaşlar. İstanbul Boğazı'nın kuzeyinden geçiyor. Karadeniz'i tamamen içine alıyor. Sonrasında arkadaşlar şurada Kuzeydoğu Anadolu, Erzurum, Kars, Ardahan'da sert karasal iklim. Sonra karasal iklimin güneydoğu tipi dediği yükseltisi fazla olan yerlerdeki karasal iklim. Sonra güneydoğu tipi dediği arkadaşlar nemlilikten yoksun olan yükseltisi az yerdeki karasal iklim. Sonra İç Anadolu bölgesi dediğimiz zaman genelde arkadaşlar dalgalı yükseklikler, yani platoluk alanlarda görülen karasal iklim. Yeşille gösterilen yer ta Maraş'tan başlayıp arkadaşlar ta İstanbul'da çevrilecek olan Akdeniz ikliminin e, bir tipi. Sonra Marmara tipi Akdeniz iklimi. Sonra Trakya geçiş iklimi. Yani Göller yöresi iklimi, iç batı geçiş iklimi dediğimiz arkadaşlar. O kadar fazla iklim çeşitliliği var ki bu ülkemizde nedendir diye soracak olursak arkadaşlar şöyle çiziyorum. Bunu lütfen bilin. Ülkemizde iklim çeşitliliği neden fazladır dersek arkadaşlar, ülkemizde hem göreceli hem de matematik konumunun sonucu olarak iklim çeşitliliği fazladır diyeceğiz. Evet arkadaşlar, Karadeniz iklimi.
Bakayım açıklamalarını nasıl vermiş. Evet. Karadeniz iklimi. Önce grafikleri inceliyoruz. Gençler baktığımız zaman yıllık yağış miktarı hiçbir zaman e, düşmemiş. Yani çok ciddi düşüşler yaşamamış. Hatırlıyorsanız sonbaharda en fazla, en az da ilkbaharda yağış alır diye söylemiştik. Zaten daha yeni sıcaklığa baktığımız zaman da gençler sıcaklık sıfır santigrat derecenin altında hiçbir zaman inmemiş. Genelde ortalama sıcaklığı arkadaşlar on beş santigrat derece dolaylarında, on beş yirmi santigrat derece dolaylarında diyebiliriz. Ee, burada Rize'yi vermiş arkadaşlar. Önemli bir özellik olarak Doğu Karadeniz'de çok fazla yağış alan, Türkiye'nin en fazla yağış alan bölgesi. Bir de Orta Karadeniz'den e, Samsun'u vermiş arkadaşlar. Baktığımızda bir Samsun'da Rize kadar olmasa lütfen şuraya dikkat edin. Buradaki yağış miktarları üç yüz milimetre, buradaki yüze kadar çıkmış. Yani Rize ile Samsun aynı değil ama aynı tablo özelliklerini sunabiliyor bizlere. Sıcaklık olarak bir fark yok arkadaşlar. Sıcaklık olarak Samsun birazcık daha sıcak ama yağış olarak Rize daha fazla bir yağışa sahip. Burada görmenizi istediğim olay sonbaharda çok fazla, ilkbahar aylarında ve yaz aylarında daha az yağış var Karadeniz ikliminde. Özellik olarak baktığımızda ilk olarak arkadaşlar ülkemizin Karadeniz kıyılarında görülen bir iklimden bahsediyoruz. Bir de Marmara'nın kuzey kıyıları. Neresi orası arkadaşlar? Daha önce de söylemiştik size. Marmara'nın kuzey kıyıları dedi. Şuradaki Yıldız Dağları bölümü. Burada da arkadaşlar Karadeniz iklimi tamamen şu bölgeden itibaren etkilidir. Lütfen bunu da unutmuyorsunuz. Bu da önemli bir bilgi sizler için. Ee, Karadeniz ikliminin özelliklerine baktığımız zaman arkadaşlar en önemli özelliklerinden birisi gerçekten yazları serin, kışları ılık ve dört mevsim boyunca yağışlı olması. Yani Karadeniz ikliminin karakteristik özelliği budur. Yıllık yağış miktarı bin ila iki bin milimetre dolaylarında değişir. Özellikle arkadaşlar e, Karadeniz bölgesinde yağış miktarının değişir olmasının sebepleri nelerdir diye soracak olursa önemli bir bölge. Lütfen unutmuyorsunuz arkadaşlar. Dağların kıyıya göre konumu, yani Samsun'la Rize'de farklıydı ya, yüksekliği farklı, hakim rüzgar yönüne göre konumu farklı. Bunların hepsi yağışı etkileyen temel faktörlerdir. Bu kare içine aldığım yer önemli. Ee, Karadeniz bölgesinde bölgesel farklılıkların görülüyor olmasının sebepleri dağların konumu, yüksekliği, hakim rüzgar yönü diye ifade edeceğiz. En yağışlı mevsimi eğer e, total olarak Karadeniz bölgesini ele alacak olursak arkadaşlar sonbahar dönemi genelde en fazla yağışın düştüğü dönemdir. Yıllık ortalama sıcaklığı on beş santigrat derece dolaylarında diye söylemiştim. Ee, Ocak ayı sıcaklığı beş santigrat derece. Gördüğünüz gibi sıfır santigrat derecenin altına düşmemiş arkadaşlar. Demek ki ılıman bir kış yaşıyor. Temmuz ayı sıcaklığı da yirmi santigrat derece. Bu da çok fazla yüksek değil. Demek ki çok ılık bir mevsim, şey iklim özelliği sunuyor bizlere. Yıllık sıcaklık farkına baktığımız zaman en yüksekliği en düşüğü çıkardığımızda on beş santigrat derece dolaylarında yıllık sıcaklık farkı çıkıyor. Ve bitki örtüsü orta kuşağın karışık yapraklı ormanları. Lütfen öyle düzeltelim burayı arkadaşlar. Orta kuşağın karışık yapraklı ormanları.
Neden öyle söylüyorum? Çünkü arkadaşlar biliyorsunuz e, bu bilgiler onuncu sınıfta e, bizim inşallah e, yeni konuları görürken lazım olacak konularımız diyelim, karışık yapraklı ormanları demek yerine. Evet. İkinci iklim olarak arkadaşlar Akdeniz ikliminden bahsedeceğiz. Gençler Akdeniz iklimi de hemen e, yine şöyle haritamızı açmak istiyorum arkadaşlar. Akdeniz iklimi de tam Maraş'tan başlar gençler. Güneyde Akdeniz kıyılarından itibaren devam eder. Şurası Datça arkadaşlar. Datça'dan sonra burası Ege'ye geçiş bölgesidir. Buradan devam eder. Çok özür diliyorum. Ee, evet doğru söyledik arkadaşlar. Şurası Datça. Buradan devam eder arkadaşlar. Ee, Marmara tipi Akdeniz iklimine geçer. Akdeniz iklimi Marmara'nın çevresinde de etkili olur. Burada biter. Ha, e, İstanbul'da da var. Efendim işte Tekirdağ'ında da var. Atıyorum e, kısmen de olsa iç bölgelere doğru Çanakkale'de de var. Ama Adana'dakiyle bu bir değil. O yüzden diyoruz ki bir Akdeniz bölgesi var. Akdeniz ikliminde bir Ege bölgesi var. Bir de Marmara bölgesindeki Akdeniz iklimi var, tamam mı? Şimdi bunların ortalama özelliklerini ortak olarak söyleyeceğiz. O yüzden işte bir tane Antalya'yı vermiş, bir tane de İzmir'i vermiş. Farkları görelim diye, tamam mı arkadaşlar? İlk olarak arkadaşlar Antalya ile İzmir, birisi Ege'de, birisi Akdeniz'de. Gördüğünüz gibi yağış miktarı bakımından Antalya'da üç yüz milimlere, iki yüz üç yüz milimlere kadar çıkarken İzmir'de bu olay birazcık daha az arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Sıcaklık olarak hemen hemen aynı değerlere sahipler diyebiliriz. Ee, en çok görüldüğü yerler Akdeniz, Ege Denizi ve Marmara Denizi'nin kıyılarıdır diye ifade edeceğiz. Akdeniz iklimi buralarda görülüyor. Yazları sıcak ve kurak, kışlar arkadaşlar ılık ve yağışlıdır diye ifade etmiştik. Yıllık yağış miktarı altı yüz ile bin milimetre dolaylarındadır ve genelde arkadaşlar bu yağışlarında aynı şekilde Akdeniz ikliminde olduğu gibi arkadaşlar altını çizmenizi istiyorum. Akdeniz ikliminde de Marmara, Ege ve Akdeniz'deki farklı olmasının sebebi dağların kıyıya göre konumu, yüksekliği, hakim rüzgar yönü ve arkadaşlar buraya enlem diye de yazacaksınız. Enlem de etkiler yağış miktarını burada, tamam mı? Enlem de etkiler diye ifade etmenizi istiyorum. Evet, e, en yağışlı mevsimi arkadaşlar e, kış mevsimidir. En az yağış aldığı mevsim ise yaz mevsimidir. Genelde Akdeniz kıyılarında Ocak ayı e, sıcaklığı on santigrat derece dolaylarındadır ve e, gerçekten ılık bir e, yaz mevsimi, kış mevsimi yaşanır arkadaşlar. Belki en sıcak kış mevsimi Akdeniz iklimindedir diye ifade edebiliriz ülkemiz için. Temmuz ayı sıcaklığı ise yirmi santigrat derece dolaylarındadır gençler. Ee, ve genelde on sekiz santigrat derece olarak yıllık sıcaklık farkını, yani en soğukla en sıcak ortalamayı çıkardığımızda on sekiz santigrat derece olarak çıkar. Dikkat ederseniz bu oran Karadeniz ikliminde on beşti. Çünkü Karadeniz ikliminde dört mevsimde yağışlı ve e, yaz mevsimi çok sıcak değil ama burada yaz mevsimi çok sıcak, kış mevsimi de çok ılık. Aradaki fark arkadaşlar Karadeniz ikliminde daha fazla oluyor gördüğünüz gibi.
Ee, yine e, tekrar ediyorum, burası çok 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 önemli arkadaşlar. Bu sıcaklık farkı gençler Akdeniz'den Marmara'ya doğru gidildikçe enlemin etkisiyle düşmektedir. Burası çok önemli, tamam mı? Enlem etkisiyle şöyle enlemi kırmızıya boyuyorum arkadaşlar. Enlem etkisiyle birlikte düşmektedir. Çok önemli arkadaşlarım. Lütfen bunu unutmayın, tamam mı? Akdeniz iklimi Türkiye'nin her yerinde görülen Akdeniz iklimi aynı özelliğe sahip değildir. Lütfen unutmuyorsunuz. Dağların e, özellikle arkadaşlar kıyıya paralel uzandığı yönlerde etki alanı bu iklimin çok dardır. Ne demek istiyor? Ee, bir de dağların kıyıya e, dik uzandığı yerler var. Buralarda daha geniştir diyor. Hemen harita üzerinde bakalım. Diyor ki bize özellikle diyor güneyde diyor Akdeniz bölgesinde diyor Orta Toroslar ve Batı Toroslar dağların denize paralel uzandığı yerlerdir diyor. Yani aynen bu şekilde. Bakın denizin uzanışı doğu batı, dağların uzanışı da doğu batı. O yüzden Akdeniz iklimi Akdeniz'in çevresinde çok dar alanda bu dağların etek kısımlarında etkili olurken diyor, tamam mı arkadaşlar? Ege'de dağlar denize dik. Bakın deniz kuzey güney yönünde uzanmış. Dağlar ise doğu batı yönünde uzanmış. Burada denize dik bir dağ uzanışı söz konusu. O yüzden diyor burada deniz etkisinden iç kesimlere kadar sokulabilirken e, Akdeniz iklimi burada kıyıda kalır. Bunu şöyle ifade edeceğiz arkadaşlar. Lütfen bunu unutmayın. E, yani dağların kıyıya paralel uzandığı yerler diyor ya. Burada arkadaşlar en fazla en fazla elli kilometreye kadar etkisini hissederken, tamam mı? Deniz etkisi kıyıdan iç kesimlere burada iki yüz kilometreye kadar yaklaşık etkisini hissettirebilmektedir, tamam mı? Bu da dağların uzanışıyla alakalıdır. Lütfen unutmuyorsunuz. Ve doğal bitki örtüsü kızılçam ormanlarıdır. Tabii ki kızılçam ormanları dediğimiz ormanlar insanlar veya hayvanlar tarafından tahrip edildiği için arkadaşlar buralarda maki dediğimiz bitki örtüsü de dağılış gösterir. Bitki örtülerinden kızılçam ormandır arkadaşlar, yani ağaçtır. Maki ise çalıdır gençler. Bunu da onuncu sınıfta sizlerle anlatacağız inşallah arkadaşlar. Süremizi kontrol etmek istiyorum. Evet, süremiz burada sona erdi arkadaşlar. Karasal iklimden inşallah sizlerle devam edeceğiz kaldığımız yerden. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıklı günler diliyorum. Allah'a emanet olun.